İkinci sorusu şu: Miracı azim niçin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a mahsustur diyor. Şuraya kadar arz ettiğim şeylerin manalarını anladıysanız Miraç ona mahsus olacak. Miraç esasen insanın geldiği yere irtika etmesi demek. Oraya irtika edecek varlık da, yükselebilecek varlık da yükselme kabiliyetinde olan birisi olacak. Biz tohumu toprağın altına atıyoruz. O tohumun içinde ukde-i hayatiye, semerelerin canlılığının medarı ve menatıdır. Esasen öyle bir şey olacak ki yeniden bir başakta arzı didar etsin. Bir ağacın başında, çiçeğin altında, meyve şeklinde arzı didar etsin. O istidat ve kabiliyeti yoksa oraya yükselemeyecektir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ı biz ukde-i hayati olarak ele alırsak, birisi bu meseleyi anlatırken, kainata bir kitap nazarıyla bakılırsa, Nuru Muhammed'i Aleyhisselatu Vesselam o kitabın katibinin, kaleminin mürekkebidir diyor. Bu kainatı kudret ve iradesiyle yazan Allah Celle Celaluhu, kainatın yaratılışında bir mürekkep kullanmıştır. Bu Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın nurudur. Binaenaleyh nereye giderseniz gidiniz bu sıbgayı ilahiyi göreceksiniz. Sıbgatallah'tır bu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın boyası. Evvela bu kabiliyet ve istidat olacak. Ateş bir odunu yaktığınız zaman da havaya gidecek şeyleri karbon monoksit yukarıya gider. Ama cüruf aşağıda bir kısım, müterassip şeyler aşağıda, kül vesaire aşağıda kalırlar. Yukarıya giden yukarıya gider, aşağıda kalan aşağıda kalır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam her ne kadar beşerle beraber umumi beşer gibi ise de mahiyeti ulviyesi itibariyle beşerin içinde lahut alemiyle daima münasebet kurmaya müheyya bir varlıktır. Ubudiyetiyle Resul-i Ekrem mahiyetini inkişaf ettirmiştir. Öyle bir an olmuştur ki kafesi artık onun sırtında bir ağırlık olmamaya başlamıştır. Mübarek cismi ruhu gibi hüffet iktisap etmiştir. Ve sonra Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri lütfen onu huzuruna almıştır. Almıştır huzuruna, halka anlatacağı meseleleri anlatırken ciddi bir sika içinde, Allah'a itimat içinde anlatsın. Gaybi olarak bizim inandığımız şeyleri, gıyaben inandığımız şeyleri müşahedesi olarak anlatsın. Yani Allah'ı görsün, görmeye dayalı olarak vardır desin. Melekleri görsün, vardır desin. Cennet ve cehennemi görsün, vardır desin. Meleği alanın sakinlerini müşahede etsin, vardır desin. Resul-i Ekrem Miraç'tan böylesine turfanda bir sofra ile dönmüştü ümmetine.
İmana müteallik bütün meselelerin hakikatlarını müşahede etmişti. İbadetin hikemiyatını müşahede etmişti. Biz namazı kılarız. Namaz nezd-i ilahide, ilmi ilahide ne keyfiyette temessül eder onu bilemeyiz. Namazın bir hakikati vardır. Temessül keyfiyetiyle bir hakikati vardır. Orucun temessül keyfiyetiyle bir hakikati vardır. Haccın temessül keyfiyetiyle bir hakikati vardır. Aleyhissalatu vesselam bu iç içe daireler halinde kendisini gösteren hakaiki müşahede etmiş, gelmiş ümmetine anlatmıştır. İşte Allah Celle Celaluhu bizim ve onun o güne kadar gıyabi inandığımız meseleleri onun müşahedesine dayalı takviye etmek için kurbu huzuruna almış, teşrif buyurmuş, tekrim buyurmuş. Bir yönü budur. İkinci yönü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ı kulluğunun arz etmiştim eseri olarak yapmıştır. Kim kendi kendine gelse, az nefsini mürakabe etse, hayatını az pehrizli yaşasa, ruhunda bir terakkinin baş gösterdiğini hemen hissedecektir. Fazlasına da gitmeyeyim, geçen de büyükçe belki oldu bir iddiada bulundum. 2 sene şu çarşının pazarın eracifinden sıyrılıverin, 2 sene halkla konuşmayın, kahkahayı terk ediverin, 2 sene az bir tecerrüt hayatı yaşayıverin, sizin de yukarılara doğru kanat çırpıp yükseldiğinizi hissedeceksiniz. Ehlullah, biz kendilerine harfiyen inanıyoruz. Bu mevzuda kavsiyelerinde, miraçiyelerinde çok açık, yakazeten yükseldiklerini ifade ediyorlar. Bu gece falan semaya ben irtika ettim diyor, falanla görüştüm filanla, gözlerim açıktı, uyumuyordum diyor. Fakat bu yükseliş meselesi bizim maddi ölçülerle, fizikle filan izaha kalkarsanız o zaman ukbaya ait meseleleri, veraya ait meseleleri dünyayla ölçüyor tartıyorsunuz demektir. Bileceksiniz ki arpayı buğdayı tarttığınız paskülle hiçbir zaman altın tartılmaz. Onun kendisine göre çok hassas terazisi vardır. Bunlar kalbin kadir şinaslığı içinde, ruhun hissin anlayışı, aşina olması içinde anlaşılacak şeylerdir. Tatmamışsan, duymamışsan, girmemişsen hiçbir şey bilemezsin bunlardan. Ama katiyen gittim diyor ben. Bu bir halüsinasyon hali olsa meyhanedeki adamda da olur, demhanedeki adamda da olur, puthanedeki adamda da olur. Bunlar ibadetü taata kendini verme neticesinde Allah'ın bir ihsanı olarak tecelli ediyor. Kim olursa olsun. Düşünün ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam imkan ve vücub alemi ortasında bir berzahtır adeta o. Dikkat buyurun. Ona bakmayan, ona uğramayan, onun mevkelerinden müteessir olmayan üluhiyet alemine irtika edemez. O bir yönüyle alemi halk, bir yönüyle alemi haktır. İmkan vücub derken de işte bunu kastediyoruz.
O irtika ederken esasen insanlıktan da kopmamıştır. Ve onun büyüklüğünün en büyük, en ağır tarafı da halkın içinde olduğu halde hakla beraber olmasıdır. Bir an gaflet etmemesidir. Halkın içindedir fakat hakla beraberdir. Bu irtika bütün alemi emri, alemi halkı aşması neticesinde Allah'ın huzuruna gitmesinin ifadesidir. Keyfiyeti miraca gelince o bir mucizedir. Esasen biz bizim elimizdeki kantarla, teraziyle tartacak halde değiliz. Onu anlamaya çalışırken Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mahiyeti ulviyesine bakar, anlamaya çalışır. Müsait bir bahs hali olduğu zaman miracı ledünniyatıyla inşallah Teala arz etmeyi düşünürüm. Fakat şu anda sorulara cevap sadedinde meseleyi daha fazla tamik etme sizi yorar ve füzuli olur.